Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Selamun aleyküm Pınar Hanım. Kanalınızı yeni keşfettim. Benim de çocukluğumda yaşamış olduğum paranormal olayı sizlere anlatmak istiyorum. Aslında her şey bu olaydan sonra başladı. Benim ismim Ömer. yirmi beş yaşındayım. Bu olayı dokuz yaşımda yaşadım. Edirne'nin bir köyünde yaşıyorum ama köyün adını vermek istemiyorum. Evin en büyük oğluyum. Üç kardeşiz. Ortanca kardeşim yirmi iki, en küçük kız kardeşim on yaşında. Oturduğumuz ev çok büyük bir ev değil, dört odalı. Benim kaldığım oda dördüncü oda, kiler odası. Kardeşimle beraber o odada kalıyorduk. O zamanlar her şey çok normal gidiyordu. Sabahları kalkar kahvaltımızı yapar, kardeşimle akşama kadar dışarıda top oynardık. Akşam olunca da herkes kendi odasına geçer uyurdu. Günlerimiz böyle geçiyordu. Ta ki o güne kadar. Biz her zamanki gibi yine amcaoğullarımla beraber top oynuyorduk. Akşam ezanı okunduktan sonra herkes evine dağıldı. Biz de eve geçip babamın kahveden gelmesini bekliyorduk. Çünkü babam kahveden geldiği zaman bize bir şeyler getirirdi. Sonra annemle oturup beraber sohbet muhabbet edip onları yerdik. Derken saatlerimiz böyle geçti. Annem artık yatın çok geç oldu deyince kardeşimle ben odamıza gittik. Beni o gece sebepsiz yere uyku tutmadı. Bu arada kardeşimle ranzalı yatakta kalırdık. Ben üstte, kardeşim alt ranzada yatardı. Neyse beni uyku tutmadı. Dışarıdan bir takım sesler duymaya başladım. Sanki biri tenekeye sopayla vuruyormuş gibi ses geliyordu. Yatağımın başucunda pencere vardı. Pencere dibinden incir ağacımız gözükürdü. Bu seslerden dolayı babamın yanına gittim. Babam oturmuş televizyonu izliyordu. Ben sesler duyuyorum baba. Dışarıda biri tenekeye vuruyor dedim. Babam da kalkıp dışarı çıktı. Bakmaya gitti. Ben de annemin yanına gittim. Babam iki üç dakika sonra eve geldiğinde bir şey olmadığını, kedilerin veya tavukların orada gezip ses çıkardığını söyledi. Beni yatağıma götürdü. Ertesi sabah uyandığımda o camın ufaktan çatladığını gördüm ve pek önemsemedim. Bizim ailemiz dinine bağlı bir ailedir. Namazında niyazındadır herkes. Ben de bu olayı sabah dedeme söyledim.
Dedem de bana çok düşkündür. O da korkumu hafifletmek için bir şey yok oğlum. Gece ben de duyuyorum bunları. Kediler ya da başka hayvanlar. Bir daha böyle bir şey duyarsan gelip seninle yatarım dedi. Ve başımı okşadı. O zamanlar daha küçük olduğum için söylediklerine inandım. Dedem de babam da aynı şeyleri söyleyince korkum kalmadı. Gerçekten kedilerin yaptığına inandım. O günün gecesi tekrar uyumak için odaya girdiğimde tavandan siyah gölge veya dumansı bir şeyin geçip pencereden çıktığını gördüm. Ama uykum olduğu için hayal gördüğümü zannettim. Yatağıma geçip uzandım. Yattığım gibi uyumuşum. Ama gece birden battaniyemin üstümden çekildiğini fark ettim. O anda uyandım. Şöyle düşünün. dokuz yaşındasınız. Bu olayı iliklerinize kadar yaşıyorsunuz. O an annemin odada olduğunu düşündüm. Battaniyeyi annemin çektiğini sandım. Ama annem neden gecenin bir yarısı battaniyemi çeksin ki? Tabii o yaşta sürekli bir şeyler buluyorsunuz. Böyle şeylerin, bu varlıkların size bulaştığını idrak edemiyorsunuz. Gözlerimi açtığımda odada hiç kimse yoktu. Pek umursamadım. Diğer tarafa dönüp tekrar yattım. Omzuma bir şeyin dokunduğunu hissettiğim gibi bağırmaya ve ağlamaya başladım. Annem ve babam çığlıklarımı duyup odaya geldiler. Kardeşim de benim çığlığımdan dolayı uyanıp ağlamaya başladı. Babam ne oldu oğlum, niye bağırıyorsun diye sordu. Ben de bu olayları anlattım. Babam tepki vermedi. Kabus görmüşsündür. Ben buradayım, sen uyu. Başında bekleyeceğim dedi. Ve dua etmeye başladı. Annem de kardeşimi alıp başka odaya gitti. Ve ben olaydan sonra o gece bir şey yaşamadım. Ama hep bir şey olacak hissi içimde vardı. Bir hafta kadar hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey yaşamadım. Yine bir gün gündüz öğlen vakti odamdaydım. Bilirsiniz o zamanlar oyuncak tasolar vardı. Kardeşimle beraber oynuyorduk. Sonra bana abi ben su içmeye gideceğim dedi. Ben de tamam hadi çabuk ol dedim. O gittikten yaklaşık on beş yirmi saniye sonra fısıltı şeklinde arkamdan buradayım diye bir ses duydum. Arkamı dönüp baktığımda pencerede siyah bir kedinin sanki gülüyormuş gibi bana baktığını gördüm. Onu görmemle bayılmışım. Gözlerimi açtığımda başımda babamın, dedemin, annemin durduğunu ve bana dua okuduklarını gördüm. Annemse ağlıyordu. Uyandığımı gördükleri zaman bana sarılıp ne oldu oğlum, anlat dediler. Ben de kekeleyerek bilmiyorum anne, bir ses duydum. Arkamı dönüp baktığımda pencerede bir kedinin bana baktığını gördüm. Sonrasını hatırlamıyorum dedim. Ailem de bu konuda endişelenmeye başladılar. Beni babamın arkadaşının yanına getirdiler. O adam hocaymış. Bana muska yazıp dua okudu. Ve babama küçük çocuk oyun oynarken dışarıda onları rahatsız etmiş olabilir. Çok ciddi bir şey yok, İnşallah bir daha olmaz dedi. Ve bizi gönderdi. Bu olaylar yüzünden kardeşim benimle aynı odada kalmak istemedi.
Ama ben de tek kalmaktan korkuyordum. Annem, oğlum ben bu gece seninle kalacağım, merak etme dedi. Ve o akşam kardeşimin yatağında o yattı. Annem odada olduğu için bir yandan çok huzurluydum. Bir yandan da hala içimde bir korku vardı. Fakat huzur ağır bastı ve ben uyuyakaldım. Gece uyurken yatağımın altından şöyle tarif edeyim size. Hani bir uzun tırnak veya sivri bir şey tahtaya tıklatır veya çizer ya. O iki sesi de duydum. Bir an donup kaldım. Ses çıkaramadım. Battaniyeyi kafama kadar çektim. Tam ağlamak üzereyken battaniyenin dışında uzun parmak ve tırnakları olan bir el hissettim. Battaniyeyi üstümden aldı. Gözlerim direkt karşı duvarın tavanla birleştiği yerdeydi. Yani köşede. Simsiyah bir gölgenin bana bakıp güldüğünü gördüm. O anda avazım çıktığı kadar bağırdım ve o gölge üstüme doğru yavaş yavaş gelmeye başladı. Kapatıp daha da bağırdım. Bağırmaktan ses tellerim yırtılmıştı sanki. O kadar şiddetli bağırıyordum. Meğer annem ben uyuduğumu görünce kardeşimi kontrol etmek ve lavaboya gitmek için odadan çıkmış. Tam o sırada bu olaylar gerçekleşti. Neyse annem odaya koşarak geldi. Ben de anne baba kurtarın, orada geliyor dedim. Zor bela beni sakinleştirdiler ve ailecek sabaha kadar uyuyamadık. Sürekli annemle babam dualar okudu. Psikolojim o yaşta alt üst olmuştu. Uyku yok, yemek yiyemiyorum, gündüz dahi yalnız kalamıyorum. Dışarı çıkıp arkadaşlarımla oyun oynayamıyorum. Nasıl bir halde olduğumu anlamışsınızdır. Babam işin farkına varmıştı ve tanıdığı bütün hoca arkadaşlarına danışıyordu. Ama bir faydası olmamıştı. Böyle günler günleri kovaladı. Yaz tatili olduğu için sürekli evdeydim, okul yoktu. O günden sonra annem ve babam benimle uyumaya başladılar. Bir gece banyodan su sesleri duydum. Saate baktığımda gecenin dördü olduğunu gördüm. Babamın sabah namazı için abdest aldığını düşündüm. Çünkü babam yanımda yoktu. Ben de su içmek için yatağımdan doğruldum. O sırada banyodan oğlum havluyu getirir misin diye bir ses duydum. Ben de uyku sersemliğinden dolayı banyonun girişindeki havluyu alıp babamı uzatmak için kapıyı açtım. Banyonun ışığı yanmıyordu. O kapıyı açtığımda gördüğüm manzara dört tane gölge şeklinde kırmızı gözleriyle bana bakanlardı. Üstüme koştular. O sırada babam dua ederek kapıyı kapattı. Yani babam da o gölgeleri görmüştü. Korkudan öleceğimi zannettim ve banyonun içinden çığlık sesleri duydum. Annem de uyandı. Kardeşim bir yandan, ben bir yandan ağlıyorduk.
Dedemgille biz aynı avluda yaşıyorduk. Dedem ve babaannem seslerimizi duymuş. Hemen bizim eve koştular. Sonra babam olayı dedeme anlattı. Dedem de onun tanıdık bir hoca arkadaşını aradı. Bu işlerden anlayan tanıdık bir hoca olduğunu, bize göndereceğini söyledi. Aradan iki gün geçti. Ben artık açlıktan iyice zayıflamıştım. İki gün sonra o hoca evimize geldi. Direkt benimle konuşmak istedi. Bana çikolata verip hadi oğlum anlat. Ne gördüysen söyle bana dedi. Ben ona anlatırken sürekli benim kaldığım odaya bakıp bir şeyler mırıldanıyordu. Sonra babamdan izin isteyip odaya bakmak istedi. Babam da ne gerekiyorsa yapmasını söyledi. Hoca odaya girip kapıları kapattı. İçeride sanki biriyle tartışıyordu. Bu bizim dilimizde değildi. Çünkü annem ve babam da bir şey anlamadıklarını, hocanın farklı bir dilde konuştuğunu söylediler. Neyse hoca yarım saat sonra odadan çıkıp babama geçmiş olsun, Allah'ın izniyle bir daha böyle bir şey yaşanmayacak dedi. Babam da bu olayların sebebini sordu. Biz daha doğmadan önce kaldığımız oda kiler odasıymış. Kilerde yaşayan cinler varmış. Bizim odamız kurulduğunda o cinleri rahatsız etmişiz. Babam da niye bunca zaman sonra olduğunu sordu. Hoca da o günden bu zamana kadar kinlerini hep tutmuşlar. Plan kurmuşlar. Oğlunun bu yaşa gelmesini beklemişler. Ama anlaştık, onları buradan gönderdim. Siz de bu odayla banyoyu yıkıp başka bir oda kurun. İncir ağacını da kesin. Bu size yazdığım duaları da odanızda bulundurun. Bir tanesini de yapacağınız yeni odaya koyun. Onların amacı sadece korkutmakmış. Allah'ın izniyle her şey geçti dedi. O günden sonra farklı olaylar yaşasam da bu olayı unutamadım. Şu an yirmi beş yaşındayım. O zamandan bu yaşıma kadar bir sürü şey yaşadım. İsterseniz farklı bir zamanda diğer olayları da anlatırım. Benim hikayem de bu. Yazılan bütün yorumları okuyacağım. Kısaca her şeyin başlangıcı bu. Allah hepimizi bu şerli varlıklardan ve tüm kötülüklerden korusun. Yayınlarsanız sevinirim. Selametle. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah.